Sizce herkes fikrini belirtmeli mi? Mesela bir konu hakkında hiçbir fikriniz yok diyelim. Ama hani en ufak bir fikriniz bile yok. Yine de o konu hakkında konuşur muydunuz? Kuantum fiziğiyle ilgili hiçbir bilgisi olmayan biri saatlerce kuantumla ilgili konuşabilir mi? Hayır ya tabii ki. Ne alaka? Kızım bu ne münasebet dediğinizi duyar gibiyim. Ama herhangi bir erkek... Hayır bir dakika. <clears throat> Herhangi bir alfa erkek buna evet diyebilir. Çünkü onun her konuda, her şekilde bilse de bilmese de bir fikri vardır ve o fikri söylemek zorundadır. Karşısındaki insanın kafasını allak bullak eder ve aynı kendi zihni gibi karşısında da bomboş bir zihin bırakır. Alfa erkek ne mi? Şöyle açıklayayım. Şimdi kurt, kurt, kurt sürüsü, şimdi hayvanlar alemi şey var, sigmalık, bir de şey beta var. Chat diye bir şey var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu benim hiç kafa yormak istemediğim bir konu olduğu için ChatGPT'ye soracağız. <laughs> ChatGPT'ye alfa erkek nedir diye sordum ve cevabını size aynen aktarıyorum. Alfa erkek terimi genellikle bir grubun lideri veya en baskın erkeği olarak tanımlanan bir kavramdır. Bu terim hayvanlar alemindeki sürü dinamiklerinden alınmış olup özellikle kurt sürülerinde en güçlü ve en baskın erkeğin alfa olarak anılmasından esinlenilmiştir. Günümüzde alfa erkek kavramı daha çok özgüvenli, kararlı, lider ruhlu ve sosyal ortamlarda baskın karakterli erkekler için kullanılıyormuş. Ancak bu kavram zamanla popüler kültürde biraz abartılarak sert, otoriter, duygularını belli etmeyen, her zaman dominant olan erkek gibi algılanmaya başlandı. Gerçekte ise bir alfa erkek kendine güvenen ama başkalarına da saygı duyan, karizmatik ve etkileyici biri olabilir. Ne? Bence A I bile bu konu hakkında tam olarak ne dediğini bilmiyor. Ben bu açıklamadan da pek bir şey anlamadım açıkçası. Ama şöyle düşündüm. Bir alfa erkeği alfa erkeklerden başka daha iyi kimse anlatamaz. Oldu mu? Ben öğrenmeye aç bir insanım. Hani her şeyi. Dolayısıyla çok çok kendimi iyi hissediyorum bu konuda. Ne olduğunu anlayacağız, kimler olduğunu anlayacağız. Çevremizde var mı yok mu? Hani herkese aa sen alfasın dememeliyiz sanki. Bunu bir değiştireceğiz. Bir bu kafamız aa o alfa mı o değil gibi kafamızda bir takım tanımlamalar oluşacak. Benimle bu yolculukta var olun. Hadi bakalım.
Alfa erkek nasıl anlaşılır? Sana alfa erkeğin özelliklerinden bahsedeceğim.
Hı.
Kaydetmeyi ve beğenmeyi unutma. Alfa erkekler kendinden oldukça emindirler. İnanılmaz bir özgüvene ve doğal bir karizmaya sahiptir. Karşı tarafı da en çok etkileyen bu özellikleridir. Çok kararlıdır. Yani kafasına koyduğu işin sonuna kadar peşinden gider. Acelesi yoktur ve ısrar etmez. Yani flört oyununu çok doğru oynar. Kadın
İlk başta böyle içsel, genel hayatsal bir şey anlatıyor sandım. Sonra bir anda flört ve kadına bağlandı.
Konuşmak istiyorsa konuşur ve reddedilse de kafasına takmaz. Yöneticidir, yönlendiricidir, hükmedicidir. Güçlü görünmek için duygusal yönlerini saklamaya çalışır. Başka insanlar
Duygusal yönler güçlü ol- olmamayı sağlar. Duygusal bir insan güçlü değilsindir. Hmm. Bu şöyle yanlış çünkü mesela benim tanıdığım en güçlü insanlar genellikle daha duygularını açığa çıkartan, duygularını belli eden insanlar oluyor genellikle.
kötü yorum yapacak endişesiyle kendi hedeflerinden vazgeçmez. Diğer erkek tipleri hakkında bilgi almak istiyorsan hemen beni takip et.
Erkek tipleri mi? Erkek tipleri. Erkek tipleri ne? Benim bildiğim Hanzo erkek, Kro erkek, gıcık erkek.
Alfa erkekler kendi zihin setlerini tek başlarına
Alfa erkekler hakkında konuşan bir kadın. Okey. Bakalım.
hayatta kalabilecekleri şekilde oluşturur. Bu yüzden de bir ya da birkaç konuda üst düzey yetenek geliştirip rekabete girmekten kaçınmazlar. Fakat bu rekabet durumu doğrudan kadınlar için değil, hayatla ilgili.
Diyor ki alfa erkekler kendi başına hayatta kalacak kadar kendilerini geliştirirler. Bu şu demek mi oluyor? Mesela yemek yapmayı çok iyi biliyor, dikiş dikmeyi çok iyi biliyor, örgü örebiliyor, ev yapabiliyor, bahçeye domates ekiyor, hani elektrik yapabiliyor bir şey yani. Hani tek başına hayatta kalabilecek gibi bir şey kendini geliştiriyorsa ne yapar? Bahçesine bir domates eker, biber eker, oradan alır, yemeğini yapar. Hemen kendine bir ceket diker, bir şey yapar. Böylesi müthiş, mükemmelmiş. Evet.
Alfalarda genel hiyerarşiye uyumsuzluk gözlenir. Çünkü sürekli daha yukarı çıkmak için farklı yollar ararlar. Riske girerler. Bu yüzden hapishaneler ve mezarlar başarısız alfa erkeklerle doludur. Fakat rasyonel çerçeveden kopmayan ve hırsını kontrol edebilen çok az alfa toplumda başarır. Hiyerarşide yukarı çıkan adam olur ve kadın dengeli bir alfa erkekle karşılaştığında güç sinyalini alır.
Şimdi yine bir kadın muhabbeti girdi araya. Ben anlamıyorum. Önce şeyden bahsediyorlar. Alfa biri var, bir erkek var. Hayatta kalıyor, başarıyor. Sonra bir anda devreye kadın diyor. Kadın ondan etkilenir, kadın. Bir ilişkilenmeden mi bahsediyoruz? Hayatta duruştan mı bahsediyoruz?
İçgüdüsel olarak arzu duymaya başlar. Kadında takıntı veya yüksek öfke korkusu uyanmaz. Çünkü alfaların hayatında sürekli bir kadın sirkülasyonu vardır. Bu gece o adama hayır derse adam kısa süre içinde başka biriyle birlikte olacaktır. Ve ortada betaların zorladığı bir pazarlık durumu da yoktur. Kadında oluşan bu elinden kayıp gitme korkusu da kadını içgüdüsel olarak feminen yanıyla alfayı memnun etmeye yöneltecektir. Alfa ise kadını yeşil ve kırmızı bayraklarına göre uzun süreli veya kısa süreli ilişki için değerlendirmeye alacaktır.
Ne? <laughs> İlk insanlardan bahsediliyormuş gibi konuşuluyor bu tarz şeylerde, videolarda. Siz de dikkat edeceksiniz. Kadını o yapar, kadın ona kapılır, etini kopardığını gören kadın ve der ki benim erkek... Nerede? iki bin yirmi beş yılındayız. Merhaba. Aa, çok ilkel.
Erkek para harcıyorsa bağlanma ihtimali çok yüksektir. Zaten onun için bugün her şeyi ben çözerim, her şeyi ben yaparım, erkeğe ihtiyacım yok diyen kadınların hepsi yalnız. Çünkü para harcatmayı da bilmiyorlar bir adama.
Nasıl harcatılır?
İhtiyacım da yok diyorlar.
Ben bilmiyorum.
İhtiyacım yok diyor zaten o. Diyor ki ben diyor kendi paramı kazanıyorum canım, sana ihtiyacım yok diyor. Güzel. Güzel bir duruş, harika ama yalnızlık, kediler. Yalnızlık.
Hmm. Ekonomik olarak kendi ayakları üstünde duran bir kadın dünyadaki en güçlü varlık, canlı olduğu için herkes de ondan korkacaktır. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için bir sürü bir sürü şey, işte yasalar, bilmem neler falanlar filanlar, kültür çıkartılıyor. Bir de böyle bir tane adam çıkıp diyor ki yalnız olursun, kedilerin olur, kedilerle yaşarsın, e, güçlü olma, sen evde otur, erkek para harcasın. Bu arada ben kedilerle, böyle bir sürü kediyle yaşlanmayı aşırı yeğlerim. Ben müthiş bir şey. Tabii ki sevdiklerim olsun çevremde ama zorlama ilişkilerdense.
on altı kedi evde. Her odadan kediler çıkıyor falan.
Bakın, belli bir yaştan sonra bir şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Ageism yapmak istemiyorum asla. Ama gerçekten belli bir yaştan sonra bazı şeylere kafanız algılamıyorsa onlara girmek zorunda değilsiniz. İnsan ilişkileri de yıllar geçtikçe, kadın erkek ilişkileri de yani bin sekiz yüzlerdeki gibi değil ya şu anda mesela.
Hiçbir şey istemiyorsan eve sana gelirken su isteyeceksin.
Bravo, çok güzel.
Ya da mesela hani sen abajurun ampulünü mesela değiştirebilirsin. Adam gelmeden önce onu çıkart, yanmıyormuş. Aşkım değiştirir misin falan diye.
Çok güzel.
Yani gerçekten aslında
Akıllı hisseder kendini bir erkek, güçlü hisseder, işe yaradığını hisseder. Bu
Çünkü normalde işe yaranmıyor mu mesela bir erkek olarak? Şöyle mi hissediyorsunuz? Erkek takipçilerim varsa lütfen bu konuyu konuşalım. İşe yaramadığınızı, işsiz olduğunuzu, gereksiz bir varlık olduğunuzu hissedip de bir kadının size aa, şu lambayı takar mısın demesi mi size iyi hissettiriyor mesela? Çok üzücü öyleyse. Çok üzücüymüş.
Kararı açıklayan kadın. Ee, ben kafamda bitirdim ya, bu ilişki bana göre değil. Çok net.
Net, net, net. Kesin bir tek yani.
Çok net. Çok net. Ve adamlar mesela kahve içiyor ama bir höpürtür onu şöyle bir. Çünkü düşünce bekliyor oradan. Hani kızın böyle dolaylı tehditlerini bekliyor. Bak işte bitir. Hiçbir işe yaramaz. Net. Kararınızı açıklayın. Ya bu önemli bir şey.
E, ne olacak kararını açıkladıktan sonra? Zaten bir, biri gelip size, bir partneriniz size gelip bu ilişki yürümüyor, ben bitirmeyi düşünüyorum dediği zaman zaten O, yani ne olacak ki? Gerçekten çok netse, kararlıysa bu konuda herhangi biri, arkadaşlık için de geçerli bu, sadece böyle romantik ilişkilerden bahsetmiyorum. E, o ilişki biter. Ha, bir konuşursunuz niye falan ama o netse biter zaten. Hani ne denilmeye çalışılıyor şey mi? Kadınlar hiçbir zaman gerçekten kimseden ayrılmazlar. Sadece ortaya yem atarlar ve sen onu işte yakalarsın ve Hint okyanusunda boğulursun falan. Ne? Bir şey söyleyeyim mi? Yani şu videonun başındaki I Q'mla bu videolar bitinceki I Q'm eşit olmayacak gibi hissediyorum ve bu beni üzüyor.
Kadının gerçekten her istediğini yapıyor. Kadına değer veriyor. Maddi anlamda da önüne seriyor, seriyor, yağdırıyor derler ya, yağdırıyor. Fakat aynı anda bunu kime de yapıyor? Annesine. Adam kendi annesine de yağdırıyor. Kadın neye bozuluyor? Annesine çok para harcıyor diyor. Gel bunu açıkla. Bu adam annesine bu kadar ilgi göstermesin, hiç hoşlanmıyorum diyor mesela.
Bu insanların bahsettikleri insanlar modernleşmeye çok katılamamış <laughs> olarak algılıyorum. Daha tabiri caizse küçük yerlerde yaşayan, e, çevresini genişletmemiş, zihnini genişletmemiş, kültürünü, bilgisini genişletmemiş ve küçük hayatlar yaşayıp bilinçlenmemiş insan, yani kötü bir şey söylemek istemiyorum, dan bahsediliyor.
Size her şeyi söyleyen bir adam varsa o sırtlan. Sizi kandıran bir adam varsa o sırtlan. Alfa bunları yapmayan
Bakın bir dakika. Önünde bir, iki, üç, dört tane kitap var ve ne olduğu belirsiz <laughs> kitaplar. Şey, Twilight bir, Twilight. Ve böyle arkada tırırım, tın tın müzik çalıyor ve bağırarak biri, bir adam böyle ala kim olduğu belirsiz size bir şeyler söylüyor.
yapmayan adam, bunlarla uğraşmayan adam, küçük hesaplar yapmayan adam. Sizi kandırmak için masanın üzerine araba anahtarını koymayan adam alfa. Çok parası varken belli etmeyen adam alfa.
Ya bu no, ben ne bileyim atıyorum sizi kandırmak için arabanın bilmem neyi koymayan adam alfadır. Yani bu tarz terimler yani ne kadar böyle bir oyun oynanıyormuş gibi hissediyorum bu insanlar arasında. Ne anlatıyor şimdi, ne diyor ki? Sırtlan alfa falan. Ne? Hello, merhaba, iki bin yirmi beş yılındayız ve biz insanız. Merhaba.
Sırtlanın parası da yoktur ama çok zengin adam <laughs> görüntüsü yapar. Bu sırtlan. Yani hep görüntü, hep şekil, hep göz boyama, hep ilgi, çok yoğun ilgi. Bir alfanın o kadar ilgi gösterecek vakti yoktur. Yoktur yani. Yani arar sorar ama sırtlan kadar ilgi gösteremez.
Müzik.
Çünkü hayatında bazı olayları vardır, işi gücü vardır.
Arkadaki müzik.
Bu kadar ilgi
Çünkü ne, çok saçma şeyler söylediği için müzik de bir tık fazla şey konuşmasına göre. Ay, müziği dinleyip takılıyorsun. Çünkü ne, ne diyor yani, anladın mı? <laughs> Ne anlatıyor?
Bazen alfa erkeklere trip atarlar, işte anlasın, blöfümü görsün ve arttırsın isterler ama alfa erkeğin hiç umurunda olmaz. O böyle arkasına bakmadan döner gider. Hani e, ne yapayım sen yazmayınca ben de evlendim gibi kişilerdir. Çok umursamazlar yani. Çok acının etkisinde kalmazlar, böyle dramlara tutunmazlar. Alfalar her şeye rağmen devam ederler. Bir alfa için parti her zaman devam eder.
Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz bak? Bazen TikTok'ta, sosyal medyada görüyorum. Şu kadın, bu kadın Ay ışığı kadını, güneşte yanmış kuru domates kadını falan. Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz ya? Hepimiz bir Wattpad romanının içerisinde gibi yaşıyorsunuz. Değiliz. Hayatta bir takım gerçeklikler var. Ya böyle kırk elli yaşlarında adamlar da çıkıp ergen çocuklara adam böyle olmalı, kadın böyle olmalı, şöyle yapmalı falan. Ya çok cringe geliyor bana. Çok cringe bir şey bu.
Alfanın tanımında şu, öncü demek aslında alfa, lider demek. Erkekler arasında öncü
Doktor Red Pill Turkey. Uf, çok korkunç. Çok korkunç.
ve lider demek. Ve aslında erkek demektir alfa. Kadın alfa olmaz. Her zaman söylüyorum. Kadın alfa olmaz. Kadında alfa beta ayrımı yok kadınlarda. Feminenite ayrı
Çünkü kadınlar hayatlarını normal bir şekilde yaşayan, yaşamaya çalışan her şeye rağmen, e, varlıklar. Böyle oyunlar oynanmıyor yani kadınlar arasında. Ben, ben şimdi alfa olayım, tamam mı? Sen beta ol. Bir sonraki şey de sen ol. <laughs>
şey. Hatta şöyle, kadının alfası eğer lider kadınsa, en üst kadınsa o feminen kadındır. Erkekleşmiş kadın kadınlığını yitirdiği için kadın değil. Çünkü kadın cinsi içinde değerlendirmek lazım. Yani şöyle söyleyeyim. İki tane meslek grubu var. Bir tanesi itfaiye.
Alıyorsa o erkek zayıftır. Kadının çerçevesine girmiş ve kadının liderliğini kabul etmiş muhtaç
Maskülen psikoloji otuz sekiz nokta beş bin like almış bu video. Ne diyor acaba?
erkektir. Çünkü kadını bir lütuf, bir ödül olarak görüp ilahlaştırmış ve kendini de bir o kadar değersizleştirmiştir. Bu durumda da o erkek sürekli kadını mutlu etme odaklı olur. Karşılıklı görev bilincinin idrakı tamamen yitirilir. Denge ortadan kaldırılmış olmakla beraber az önce söylediğim gibi yönetilen taraf olur. Uyum
Karşılıklı görev bilinci ne demek? Ne demek karşılıklı görev bilinci? <gasps> Çok, çok ayıp şeyler ya. <laughs> Bilmiyorum.
kadın gitmesin diye, ondan ayrılmasın diye elinden gelen her türlü çabayı gösterir. Hatta daha fazlasını da göstermeye çalışır ancak eline yüzüne bulaştırır. Ve
Ne güzel. O ilişkiyi güzel tutmaya çalışmak diye okuyorum ben. Ne kadar tatlı. Bir erkek tarafından yapılsın, bir kadın tarafından yapılsın, zar tarafından, zor tarafından yapılsın. Böyle bu kadar kendinizi önemsemeyin insanlar. <laughs> Kendinizi de aşırı önemsemeyin. Karşıdaki tarafı da çok aşırı önemsemeyin. Yani böyle living in harmony. <laughs> Böyle bir şey yok bu insanlarda. Hepsi böyle ben baskın çıkacağım, sen baskın çıkacaksın. Böyle oyun gibi. <laughs>
da ilişkiyi sırtlayan taraf olduğu anda huzursuz hisseder, o erkeği de ya terk edecektir ya da aldatacaktır. Çünkü kadınlar bir ilişkiyi yönettiklerini hissettikleri anda ve çözüm bulan tarafın sürekli kendileri olmak zorundaymış gibi hissettikleri anda, erkeğin ilişkilerdeki problemleri çözmek konusunda hiçbir işe yaramadıklarını düşündükleri anda kendileri bu rolü üstlendikleri için ve gerek psikolojik gerek fizyolojik yapıları da buna uygun olmadığı için sırtında bir kambur gibi hissettirmeye başlar.
Gerek fizyolojik gerek psikolojik yapıları kaynak.
Kadın da bir an önce o kamburdan kurtulmak ister. Kadınlar duygularının törpülendiği veya köreldiği yerde nötr hale gelirler. Yalnızca psikolojik ve fizyolojik olarak konfor alanında bulunmak kadınlara haz verir. Duygusal
Kimsiniz siz? Kimsiniz tam olarak? Yani bu kadınlar sosyolojik, psikolojik, kadınlar, e, bilmem nedir, fiziksel olarak zaten bu yük onların altında.
İlişkide size büyük bir maliyet çıkartacaktır. Kadının geçmiş ilişkisinde yaşadığı bütün psikolojik travmaları devralırsınız. Yani kadının enkazını devralmış olursunuz. Şöyle düşünün, siz sağlıklı bir mentale sahipsiniz ve yıllarca bunu da sağlam tutmak için çabalamışsınız. Ancak hayatınıza aldığınız kişi bu şekilde değil. O insan sizin sağlıklı olan mentalinizi de bozmadan asla bırakmaz. Nedenini de söyleyeyim, çünkü kadının ilki değilseniz size saygı duyma, sizi sevme ve arzulama oranı daha az olacaktır. Çünkü kadınların fizyolojik ve zihinsel yapısına göre fiziksel temas kurmaları pair bonding'i oluşturur. Yani çiftler arası bağlanma enerjisini ve beraberinde de oksitosin hormonu salgılanır. Ancak bu bir kez uygulandığı takdirde eksilecektir ve size de eksik bir halde gelecektir. Kadının saygısının, arzusunun ve sevgisinin daha az
Bu böyle gitmiş bir takım şey okumuş işte. E, oksitosin hormonu, fizik, biyolojik, bunları bir cümle içerisinde kullanayım falan demiş ve gelmiş. Hiç anlamını bilmiyor, neden bahsettiğini bilmiyor ve bu o kadar ilkel ve korkunç bir şeyden bahsediyor ki kadının ilki değilseniz o kadının ilki değilsiniz. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? O zaman şöyle bir dünyadan bahsetmek gerekir. Erkek kadında, e, hoşlandığı tarafta, karşı tarafta, e, bir ilk, e, arzusunda, bekleme arzusundaysa, e, kadın da aynı şekilde öyle olmalı. Mesela sen ben il-, ilki olacağım, ilki olacağım diye kıvranıyorsan senin de hayatında kimse olmamış olmalı ki sen de karşı tarafın ilki ol. O zaman her şey eşit olur. Ama ben herkes, ben onun, benim çünkü duygusal şeylerim yok ki. Ben erkeğim, ben alfa erkeğim. Duygusal hiçbir şey hissetmem. Oksitosin hormonu salgılamam. <laughs>
Kadın size saygısız davranışlarda bulunur. Çünkü hiçbir zaman kadının ilki değildiniz. Kadının ilk erkeği hipergamisini doyurduğu erkektir. Ve son madde olarak da şimdi söyleyeceğimin önemine özellikle değinmek istiyorum. İlki olmadığınız kadının mutlaka zihninde kıyaslanır veya alenen diliyle kıyaslanırsınız. Kadın sizi başka bir erkekle kıyaslar. Daha önceki ilk erkeğiyle kıyaslar. Tecrübe etmiş olduğu erkeğiyle kıyaslar. Zihinsel olarak enkaz durumuna düştüğü erkekle kıyaslar. Yarım bırakıldığı erkekle kıyaslar. O arzuladığı hipergamisini doyuran erkekle kıyaslar.
Eğer bu videoyu izleyen bir genç erkek varsa ve daha önce bu maskülen psikoloji adlı bireye denk gelip bunları dinleyip izlediyse lütfen geri dön. İlişkilenmeler böyle olmaz. Kadınlardan hoşlanıyorsan kadınlarla ilişkilenmeler böyle olmaz. Ben kadınım, oradan biliyorum. Sana bunu temenni edebilirim.
Looking for thirty-year-old women. They're looking for women at least ten years younger than them. Somebody who does not have all the emotional baggage, emotion, who just doesn't have all the all
Kadınların deneyim sahibi olmasına katlanamıyorlar. Kendileri deneyim elde edemiyorlar. Bunu yaşamalıya kendileri izin vermiyor bazı insanlar. Ve dolayısıyla özellikle kadınların bir deneyim sahibi olması, hayatı yaşamış olması, insanlarla ilişkilenmelerini kaldıramıyorlar. Çünkü zaten genel olarak bence kadınlar yaş aldıkça daha da güçleniyorlar. Ben lisedeki Sena daha güçsüzdü, atıyorum erkek kadın ilişkilerinde, işte kız arkadaşlarımla ilişkilerimde vesaire. Şimdi çok daha mantıklı insan ilişkisi kuruyorum.
Çok daha e, aklı başındayım bence. Bu da bir tık yaşımdan ve deneyimlediğim şeylerden kaynaklı. Ve bunu bu tarz insanlar, bakın erkekler diye genellemiyorum asla. Bu tarz insanlar deneyimleyemedikleri, evde korkak bir şekilde <laughs> kadınlar, <laughs> adamlar falan diye korktukları için böyle şeyler söylüyorlar. Ne kadar ayıp, ne kadar kafayı yemişlik yani. En az on yaş küçük kendinden deneyimsiz birini isterler falan. Ne kadar büyük büyük korkunç söylemler bunlar ya.
Gençlere şu öğretiliyor ne yazık ki.
Hı.
Kadın kadar duygusal olun ve duygularınızı paylaşın. Kadınlara söylüyorsun işte erkekler
Ya bakın üstündeki tişörtten dahi Etin Cinsel Politikası diye bir kitap var. Okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel şeyler anlatıyor. Feminizm, işte veganlık, erkekler, etle olan ilişkilenmeler falan. Bir okuyun derim.
duygularını paylaşmıyorlar bize. Tabii paylaştıkları zaman onları beta'ya indiriyorsunuz ve aldatıyorsunuz. Daha alfa erkek.
Ya bu kaynaklar kim ya? Bu kaynaklar ne abi? Şöyle bir mesela şey oluşturulmuş olsa mesela işte yıllarca yapılmış olsa dışarıda testler mesela, hani bilim böyle bir şeydir ya arkadaşlar. Hani test yaparsın edersin, o yine değişebilir sonuç bu arada. Ee, yo ama sen duygularını anlatan erkekleri siz aldatıyorsunuz ya. Beta'ya indiriyorsunuz ya falan. Bu kaynak ne ya? Bunu dinleyip bir kadın şey... Evet doğru, ben aldatıyorum onu, beta'ya indiriyorum falan. No one, said no one. Kendi kafalarında bir dünya yaşıyorlar. <laughs>
Toplum erkekleri duygusallıkla yetiştiriyor. Duygularınızı paylaşın. Ha bir de şöyle bir şey vardır. Jung bunu savunur. İşte her erkeğin kadınsı tarafı da var. Hayır, hiçbir erkeğin kadınsı tarafı falan yok. İşte feminen tarafınızla barışın falan.
Jung falan diyor hani bildiğini, bir şeyler biliyorum gibi göstermek için.
Neymiş feminen taraf? Erkek erkektir. Mutlaka içinizde sıkıntılarınız olacak. Zorluklar yaşayacaksınız işinizde, belki ekonomik zorluklar. Bunları direkt olarak duygusal boyutlarda paylaşmak zorunda değilsiniz. Daha stoik bir şekilde paylaşabilirsiniz. Nasıl yapalım?
Müziğe bak arkadaki.
Durum bu. Olaya felsefi bakın. Çözümü sonra gene siz üretebilirsiniz. Çözüm zaten içinizde. Ama bir kadından, bakın size net söylüyorum.
Olaya felsefi bakın. Çözümü sonra üretebilirsiniz. Çözüm zaten içinizde. Ne anladınız bu cümleden? Biri size çözümün için içinde falan diyorsa an-, oradan biraz uzaklaşın. Anladın mı? Hani hiçbir şey söylemiyor. Sen boş ver. Senin çözüm içinde içinde. Sen bulursun onu falan. Sallıyor yani hani seni. Şey yapmıyor seni, takmıyor kafaya seni. <gasps> <laughs>
Asla şefkat beklemeyin. Bu çok önemli bir şey.
Böyle insanlar var oldukça ve konuşmaya devam ettikçe bir takım küçük yaşta daha böyle gerçekten beyin gelişimini tamamlayamamış ve yardıma muhtaç, belki psikolojisi bir tık bozuk, kadınlarla olan ilişkileri bozuk erkek çocuklar bunları dinleyerek çok kötü yollara biliyorsunuz başvuruyor. Türkiye'de bunların hepsini yaşadık ve bu tarz insanlara platform verildikçe oluyor bunlar. Ben sadece göstermek istedim. Bakın insanlar ne konuşuyor, kimler ne konuşuyor ve sonucunda neler oluyor ülkede ya da dünyada.
Alfa erkek beden dili. Sonunda başvurabileceğimiz bir kaynak. <laughs>
için Tommy Shelby ve Alfie Solomons örneklerine bakacağız. bir. Geniş yer kapla.
Ya bakın işte bir film, bir dizi dünyasında yaşamak istiyorlar. Böyle şey dalga geçiyorlardı ya işte kadınlar işte Twilight okuyor, bilmem ne okuyor, vampir günlükleri okuyor falan. Ama aslında bence bu tarz insanlar e, toplum izin vermediği için erkeklere hani böyle kendilerini yaşamalarına işte böyle büyüdüklerinde dahi işte otuz yaşına geldiklerinde dahi hani var ya Tommy Shelby, işte var ya Peaky Blinders, oradaki gibi olacaksın falan. Çünkü o dünyada yaşamak istiyor. Böyle böyle kurgusal bir şeyde yaşamak istiyor. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? O Wattpad dönemini çok geç yaşıyor. Aslında yaşayabilirdin sen de herkes gibi ergenken.
Şekilde yayılmaktan bahsetmiyoruz. Sadece bulunduğun ortamda yeterli bir alana sahip olman gerekiyor. Daha çok itaatkar ve boyun eğici kişiler kısıtlı bir alana sahiptir. Doğada da av konumundaki hayvanlarda bu böyledir.
Arkadaşlar biz vahşi doğada yaşamıyoruz. Metroya falan biniyoruz. Böyle açıyorsunuz bacaklarınızı. Sonra ben böyle vurup kapat şu bacaklarını ya demek zorunda kalıyorum ya da asılıyor orada lütfen bacaklarınızı kapatın diye.
Açık bir vücuda sahip olmanın net bir örneği. Kol ve dirsekler gevşek, bacaklar rahat. üç. Bakışlarını yüksekte tut. İleriye dönük düz bakışlar birinin gözlerine uzun süre bakıp onu korkutmak anlamına gelmez. Sadece bu doğru seviyede bir bakışa sahip olmakla ilgili. Özellikle aşağı bakmaktan kurtulmalısın. Toplantılarda ya da bir kadınla randevunda yanlara, aşağıya ya da tavana bakmaktan kaçınmak çok önemlidir.
Randevu da böyle yapılıyor mu? E sen ne yaptın ya onları? <laughs> Ne diyorsunuz ya? Beni çıldırtmayın. Ne, hangi dünyada yaşanıyor, yaşanıyor bunlar ya?
Neden serseri erkeklere çekiliyorsunuz?
Yani bu insanların bütün hayatı cinsellik. E, o benden hoşlanmadı mı? Benden hoşlanmadı mı? Ya bir dışarı çık, bir iş elde et, bir şey yap, bir bak doğaya bak, çiçek kokla, bir köpek sev, kedi sev. Bir başka bir hani bir şey yap, spor yap. Hayatları sadece bakın. <laughs> Hep şeyden bahsedildi ya böyle videolarda işte. Kadınlara ikinci şey muamelesi yapın ve onları asla sadece siz davet edin, kapı açın, açmayın. Bir şeyler anlamadım. Bu arada hiçbir şey aklımda kalmadı. <laughs> Ama bütün dertleri anladığım kadarıyla böyle şey değil. Hayat yaşama biçimi, karakter oluşturma falan değil. Sadece kadınlar. Kadınlara şöyle davran, kadınlar... Ya. <laughs> Ne kadar üzücü. Hebele, hübele, zeb zeb, zübele. Yani bu konumdayım şu. <laughs> Bir sonuç, bir çıkarım videoların sonunda konuşurum genellikle. Bunu yapmayacağım, buna değmez. Sadece şunu söylemek istiyorum. Alfa erkek, beta erkek, zart zort erkek, şu kadın, bu kadın, böyle şeyler hayatta yok.
Yok. Böyle yaşanmıyor hayat. Hayatın gerçekliği bu değil. Roman yazın ya. Roman yazın. İçinize atın o duyguları, o kurgusal, o Wattpad hikayelerini. Atın, bir roman yazın, bir şey yazın, rahatlayın. Alfa erkek. Alfa, alfa. Alfayım ben. Alfalar, alfalık.